Bugün buradadan kalıp çıkarmayı göstereceğim. Öğrencilerimizle kimono kalıbı çalışacağız. Derginin içinde şurada model numarasını buluyoruz. Aynı şekilde içte kalıp açıklamalarında da bulup ilk yapmamız gereken burada hangi patronda olduğunu bulmak. Şurada yeşil patron pafta D diyor. Onu buluyoruz dergimizde. Pafta D. Sonra bedenimize göre çizgimizi buluyoruz. Hangi bedeni çıkaralım? 44 mü olsun? 44 bedenin çizgisi bu. Şu. Şimdi biçilecek parçalara geliyoruz. Şurada biçilecek parçalar var. Ve ön, arka ve kolun hangi numarada olduğunu. Şurada bakın. Görüyor musunuz? Bu arka 22 numara. Ön 21 numara. Kolumuz da 24 numara. Kaç adet kesileceği yazıyor burada. Kumaş planı var. Buna çok dikkat edelim. Şaşırılan şey mesela burada yaka patı bakın boyuna konmuş. Kuşak enine konmuş. Bu karıştırılıyor bazen. Bunların ölçüleri de bakın yaka patı E. E'nin ölçüsü burada. Bakın beden beden. E'nin uzunluk ölçüsü burası. Şurası da eni. Kaç santimetre eninde olacağı burada yazıyor. Boyu da uzunluğu da burada yazıyor. Şimdi arka parçadan başlayalım. 22 numara arka parça. Kumaş katı. Kumaş katı çizgisi şu. Şu çizgi kumaş katına koyun demektir. Kesik kesik çizgiler. Şimdi şeyden başlayalım. Arkadan başlayalım. 22 numaraymış. Burada pafta yeşil patron diyor ya. Biz burada yeşil rakamlara bakacağız. Burada 22 yeşili bulacağız. Bakın burada önce kenarda buluyoruz. Önce kenarda buluyoruz. Sonra parmağımızı kaldırmadan aynı paralelde 22'yi bulduk. Bu genelde ortak çizgi oluyor. Şu 22'yi bulduğumuz yer ortak çizgi oluyor. Bunu Parmağımızı kaldırmadan takip ettiriyoruz. Ettik, ettik, ettik. Bakın burada bedenler nerede ayrılıyor? Yakada ayrılıyor. Omuzda ayrılıyor. Böyle takip ettiriyoruz bakın. Ve yanlarda. Tamam mı? Bu şekilde şöyle bakın. Geldik ve birleştik. Tamam. Bu kadar.